Evet arkadaşlar, tekrar yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü yapacağımız ürün baton yaş pasta yapacağız. Bunun için kekimizi vuracağız. Buraya 6 tane yumurta beyazını ayırdım. Burada da sarısı var. Sonradan ilave edeceğiz. Şimdi mikserimizde bunu köpürteceğiz. Evet, yumurta beyazımızı gördüğünüz gibi köpürttük. Buna şu şekilde bir bardaktan az bir eksik şeker ilave edeceğiz yavaş yavaş. Evet, şekerimizi ilave ettikten sonra yumurta sarısını en son şu şekilde yavaş yavaş Evet, şu anda kekimizin yumurtasını ayarladık. Şimdi buna şu şekilde bir bardak su bardağı un, şu şekilde yarım bardakta çay bardağı un, toplam normalde 300 gram un koydu, bu yeterli oluyor. Şimdi bunu yavaş yavaş bu şekilde karıştıracağız. Evet, ürünümüzü karıştırdık. Şu anda baton pastamızın keki hazır. Bunu şu şekilde normal fırındaki ev tepsisine boşaltacağım. Evet, şunu şu şekilde yayacağım.
Bunu ısıtılmış 170-175 derece arasında toplam 15-20 dakika fırınımıza pişirmeye vereceğim. Tamamen katkısız kekimiz. Normalde buna biz pastanelerde OLX katıyoruz katkı malzemesi ama bu tamamen orijinal, birebir katkısız ürünümüz. Şimdi bunu fırına süreceğiz. Evet, şu anda kekimizi fırınımıza sürüyoruz. Gene ben derecesini hatırlatayım. 170 ile 175 arası toplam 20 dakika fırınımızda pişireceğiz. Bu evdeki fırınlara göre değişiyor. Kekimiz şu anda gördüğünüz gibi pişti. Bunu şimdi soğutmaya alıp sonra kremasını ve şantisini hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, şu anda baton pasta yapacağız. Hazırlığımızı ben bu şekilde ters çevirdim. Şu şekilde kremamızı da hazır krema kullanacağım. Daha önceki videomda da krema vardı. Onu da altına paylaşacağım. Ben çikolatalı krema yaptım. Şu şekilde kremamızı her tarafına alacak şekilde. Evet, kremamızı çaldım yüzüne. En ucunu şu şekilde alalım ki sardığımız zaman kreması oradan dışarıya çıkmasın. Şu anda muzumuzu koyacağım. Evet, muzumuzu da koyduktan sonra sarmamızı kağıttan tutarak şu şekilde şöyle, sonra şu şekilde biraz kıvırıp, evet, şu şekilde sarmamızı saralım. Evet, şu anda baton pastamızı sardık. Şimdi daha önceden vurmuş olduğum şantiyi üstüne sürelim. Evet, baton pastamızı sardık. Ben şu şekilde üstüne gene kakaolu daha önceden vurmuş olduğum krem şantimizi şu şekilde üstüne süreceğim.
Evet, krem şantimizi üstüne sürdüm. Bunu üstünü düzlemek için ben size şu şekilde pratik herhangi bir yağlı kağıdı şu şekilde büküp şöyle göstereyim. Ve üstüne şu şekilde yapıp şöyle hafiften şöyle çekerek, evet, şu anda gördüğünüz üstünü de düzledik. Evet arkadaşlar, baton pastamızı üstünü süslemeye geldik. Şu şekilde ben kuvertür çikolatamızı rendeledim. Üstüne şu şekilde çikolatalayacağım. Şimdi bunun üstünü de kalan şantiyle, dişli düğüyle desen vereceğim. Evet arkadaşlar, süslemek için ben şu şekilde yine bir şanti torbasına şantimi koydum. Evet, üstüne şu şekilde. Evet, şimdi üstlerine muzunu koyup servise vereceğim. Muzlarımızı şu şekilde 4-5 parçaya küp küp doğrayıp şöyle. Evet, aralarına da süslemek için şöyle toz fıstık atacağım. Evet, şu anda pastamız, baton pastamız hazır. Evet arkadaşlar, baton pastamız hazır. Şöyle ben size içini göstermek için şu şekilde keseceğim. Evet, şöyle gördüğünüz gibi. Şimdiden yapan arkadaşlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar.